Hepinize selamlar beyler. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Anka Roleplay serverındayız. E, İl Emniyet Müdürünü kaçırdık. E, ve bütün polisleri çağırdık. Gelin kapışalım diye, ya siz bizi yiyin ya biz sizi yiyelim diye. Yanımda Delioğlu ailesi var beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi adamları bekleyelim o zaman. Beyler hepiniz geldiniz, hepiniz geldiniz beyler. Gelecekler.
Buradan geçebilirler. Bir tane daha araç yok mu?
Yo yo geçemezler amına koyayım.
G'ye bastınız değil mi tüm araçlara?
Evet.
Neredesiniz? Tamam zaten kimsenin yetmiyor.
Bir yere git.
Geliyorlar, bekle, hazırlanın. Hazırlan.
Sırası kim emniyet müdürünün?
Sık.
Ne? Al tamam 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 tamam.
Saldırın. Saldırın. Amına koyduğumun ibneleri.
Kaçıyor emniyet müdürü kaçıyor. Emniyet müdürü kaçıyor. Dur dur emniyet müdürü dur. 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 Gel buraya gel buraya gel. Buraya.
Dur amına.
Beyler şimdi size bir şey diyeceğim. Mesut, senin gibi herkes ölecek. Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Oh.
Lan daha polisler var.
Baydım onu onu baydım.
Lan daha çok polis geldi. Ölüyorum beyler, ölüyorum.
Dayan.
Ölüyorum ben, öldüm.
Eve git önlerinde sıkıyor.
Ölüyorum beyler, ben ölüyorum. Saldırın saldırın.
Neredesiniz? Nerede?
İleri çıktı, taşı çıktı.
Çık önümden. Baydım baydım. Baydım.
Beni bayılttılar.
Samet, Samet.
A K sıkıyor, A K sıkıyor.
Vur ileridekini, vur ileridekini. İleri çıktı, ileri. Ya geri boşa mı basıyorum işte ya.
Oh. Ya.
İki tane, iki tane, iki tane.
E, geliyor.
Jilet, jilet, jilet.
Ya kapat.
Tamam.
La oğlum kimse yok, kimse yok. Biz depoda rahatız şu an.
Öldürdüm lan birini, öldürdüm.
Gel destek dedim şeytan yine.
Yok oğlum, yok yok, güzel rol.
Dal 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 dal.
Oğlum destekleyeceğim size, destek vermeyin.
Kaçıyorlar kaçıyorlar kaçıyorlar. Gelin gelin gelin, ben oynuyorum, gelin.
Minecraft tutuyorum ya.
Ben de oynadım.
Yeter oğlum oğlum.
Bana sıkmayın.
Arkalayacağım, arkalayacağım, arkalayacağım.
Kaçıyor.
Baydım bir tane.
Arkalayacağım, benim hepsini arkaladım, hepsini arkaladım.
Öldü, öldürdük. Geliyor.
Benim mermim yok.
Bu adamı alıyoruz, fidye istiyoruz abi, bu kadar basit. Bu adamı alıyoruz. Fidye istiyoruz, bu kadar basit.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen.